Toronto School of Management'ta katılabileceğiniz bölümler arasında işletme, turizm ve otelcilik, dijital pazarlama, veri analizi, siber güvenlik ve muhasebecilik bölümleri bulunmakta. Kabul şartlarımız arasında lise mezunu olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak ve belli bir seviyede İngilizce bilgisine sahip olmak yeterlidir. Diploma programlarımız 5,5 IELTS seviyesiyle, sertifika programlarımız 5 IELTS seviyesiyle, tek bir programımız Fundamentals, o da 4,5 IELTS seviyesiyle alım yapmaktadır. Bu noktada IELTS skorunuz yoksa hiç problem değil. Ücretsiz İngilizce sınavımızdan faydalanabilirsiniz. Toronto School of Management'a geldiğiniz zaman sadece akademik eğitim almayacaksınız. Aynı zamanda Kanada'da çalışma hakkına da sahip olacaksınız. Akademik süre boyunca part-time çalışma iznine sahip olacaksınız. Co-op yani staj dönemlerinde full-time çalışma iznine sahip olacaksınız. Aynı zamanda tatil dönemlerinde de yine full-time çalışma hakkına sahip olacaksınız. Diploma programlarımız 7000 ile 12.500 Kanada doları arasında değişmekte. Sertifika programlarımız ise 4365 Kanada doları. Diploma programlarımız 66 haftayla 109 hafta arasında. Sertifika programlarımız ise 31 hafta. 12 ay boyunca başvuru yapılabilmekte. Fakat yalnız 6 ay boyunca ders başlangıçları bulunmakta. Ocak, Mart, Mayıs, Temmuz, Eylül ve Kasım aylarında ders başlangıçlarımız var. Yalnızca muhasebecilik programında staj bulunmamakta. Diğer bütün programlarımızda stajımız var. İşletme programında ve turizm otelcilik programında seçmeli olarak staj çıkartılabiliyor. Fakat benim tavsiyem stajlı yapmaktan yana. Evet, Toronto School of Management size staj yapacağınız iş yerini ayarlıyor. Bunun garantisini veriyoruz. Maaş alabilirsiniz. Hatta veri analizi programında maaş garantisi de var yerleştirdiğimiz şirketlerin. Bu noktada diğer şirketlerde maaş alamayacağım gibi bir durum söz konusu değil. Orada sizin performansınızla alakalı maaş alıp alamayacağınız. Staj yapacağınız şirketler arasında PwC, Odyssey 3D, Manulife, Thomson, Hilton, Four Seasons gibi şirketler bulunmakta. Ayrıca şirketler listemiz 100'den fazla. Evet, kredi transferi yapmak mümkün üniversitelere. University Canada West ve Yorkville üniversiteleriyle anlaşmamız bulunmakta. Business Administration ve Business Management programlarını tamamlayan kişiler University Canada West ve Yorkville üniversitelerinde Commerce programı yani ticaret programına devam edebilirler. Bütün kredilerini saydırarak. Ayrıca muhasebecilik programını bitiren öğrencilerimiz de University Canada West'te MBA programına devam edebilirler.